İstanbul'da yaşayan ve ailesi için büyük bir mücadele veren Müjdat, hayatını ailesi ve çocukları için çalışmaya adamıştır. Vardiyalı bir işte çalışan Müjdat, geçim sıkıntısını hafifletmek için sürekli ek işler yapmaktadır. Ancak zamanla, evde karısı Gülcan'ın davranışları değişmeye başlar. Müjdat, evliliğinde bir soğukluk hisseder. Gülcan'ın artık ona eskisi gibi ilgi göstermemesi, telefonunu saklaması ve evde bir yabancı gibi davranması, Müjdat'ı içten içe kemiren bir şüpheye sürükler. Mahallede dolaşan dedikodulara göre, Gülcan'ın Osman adında bir adamla sıkça vakit geçirdiği söylenmektedir. Osman ise mahallede belalı bir tip olarak bilinir ve Müjdat, bu duruma inanmak istemez. Bir gün işten erken döndüğünde, Müjdat en büyük korkusuyla yüzleşir, Gülcan'ı Osman'la birlikte yatakta yakalar. Tüm fedakarlıklarının boşa çıktığını gören Müjdat, kendini kaybederek Osman'a saldırır. Ancak Osman hızlı davranır ve Müjdat'ı bıçaklar. Müjdat, kanlar içinde yere yığılırken ruhundaki acının, bedenindeki yaradan çok daha derin olduğunu fark eder. Hastanede gözlerini açan Müjdat, hayatının mahvolduğunu düşünür. Fakat içindeki güç, ihanetin ardından yeni bir yaşam kurmaya karar verir. Osman yakalanıp hapse atılmış, Gülcan ile de yollarını ayırmıştır. Mahkeme, çocukların velayetini Müjdat'a verir. Artık tüm enerjisini çocuklarına adayan Müjdat, hayatında yeni bir sayfa açar. Onların geleceği için daha çok çalışır, bir baba olmanın ötesinde onlara bir arkadaş ve yol gösterici olur. Gülcan hayatlarından tamamen silinirken, Müjdat çocuklarıyla daha güçlü bir bağ kurar. Zor günlerin ardından, çocuklarının mutluluğunu görmek Müjdat için en büyük ödül olur. Bu acı tecrübe, Müjdat'a hem içsel bir güç hem de hayatta neyin önemli olduğunu öğretir. Artık sadece çocukları için yaşıyor ve onlara daha iyi bir gelecek sunmak için elinden gelen her şeyi yapıyordur. Tire tire tire. Bu hikayeyi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha fazla hikaye dinlemek isterseniz, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.